Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar, Agario'yu silip hilelisini yükleyeyim mi? Ya yorumlara yazın ya da bir like gelirse bu videoya arkadaşlar Agario'yu siliyorum. Artık yetti yani, oyunda çok fazla hile var. Zaten kardeşim hilelisini yükledi.
Evet.
Yüklettirdim ben ona arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir like gelsin, Agario'yu siliyorum. Ve en sevdiğim oyunlardan birisi. Kardeşim zaten hilesini yüklettirdim. Ben çünkü çok fazla levelli olduğum için denedim. Yüklettirdim kardeşime. Baya güzel bir hile bu arada arkadaşlar. <clears throat> Söylemeyeceğim ama hileyi. İstemiyorum da yani. Onun videosunu çekeceğim de hile şöyle yapacağım da falan uğraşmak istemiyorum. Sileyim mi silmeyeyim mi? Bir like atın ya da yorum. Bakalım. Herkese bay bay.